Beslenme şeklimizdeki hatalar stres hormonları dediğimiz böbrek üstü bezinden salgılanan hormonların salgılanış zamanı ve miktarlarını kesin olarak etkilemektedir. Bunun yanında stresin yanlış beslenmeyi de etkilediği kuşkusuzdur. Dolayısıyla böyle bir kısır döngüye girme olasılığımız pandemi döneminde oldukça fazladır. Eğer metabolik balans beslenme, kişiye özel beslenme programının ana yaklaşımından yola çıkacak olursak, stres hormonları başlı başına şeker metabolizmasını bozduğu için mücadele edilmesi gereken ilk konulardan bir tanesidir. Ve bizim bu stresten arınmamız için sadece ve sadece stres doğurucu faktörlerden kurtulmamız yetmemekte. Çünkü birçoğundan da kurtulamıyoruz kolay kolay. Ve bunun yerine besinlerimizin çeşitliliğini ayarlayarak hormon salgılamalarımızın optimum düzeyde, yani stres hormonlarına karşı hormonların da onu nötralize edecek hormonların da daha çok salgılanmasını arttıracak şekilde bir beslenme biçimini uygulamamızı gerektirir. Bütün bunları birlikte değerlendirdiğimizde hem doğru beslenme hem yeterli egzersiz pandemi döneminde stresi azaltmamızın en önemli yöntemlerinden biri olarak karşımıza çıkmaktadır.